Evet, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte güveçte beşamel soslu et yemeği yapacağız. Bunun için gerekli malzeme olan 250 gram kadar kuşbaşı et. Güzel küçük küçük doğruyoruz kuşbaşı olarak. Ve bir tavaya 2 yemek kaşığı kadar sıvı yağ koyup üzerine 1 tatlı kaşığı kekik koyup üzerine etlerimizi koyuyoruz. Ve güzelce kavuruyoruz. Ve ayrı yerde bir tencereye bezelyelerimizi alıyoruz. Bezelyelerimize su ekleyip pişireceğiz. İsteğe bağlı, isterseniz koymayabilirsiniz. Etlerimizi güzelce kavuruyoruz. Kekik güzel bir tat veriyor ette. Kavrulan etlerimizin üzerine bir miktar su ekliyoruz. Ve pişmeye bırakıyoruz. Bu süreçte tuz eklemiyoruz. Şimdi beşamel sosumuzu yapacağız. 2 yemek kaşığı margarinimiz var. Yarım çay bardağı kadar sıvı yağımız var. Yağımızı eritiyoruz. Eriyen yağımıza 1,5 yemek kaşığı un ekleyerek kavuruyoruz. Sürekli çevirelim ve kısık ateşte yapalım. Un yanmasın. Evet, unumuzu güzelce kavurduk. Burada 1,5 su bardağı oda sıcaklığındaki sütü ekleyeceğiz. Sütümüz soğuk olmasın. Evet, yavaşça ekleyerek çırpıyoruz. Topaklanma olmaması için güzelce çırpalım. Katı kıvama gelene kadar çırpacağız. Kısık ateşte, evet. Burada bir tatlı kaşığı kadar tuzumuz var. Tuzumuzu ekleyip çırpıyoruz. Bir çay kaşığı kadar da karabiberimiz var. Evet, karabiberimizi de ekledikten sonra güzelce çırpıyoruz. Ocağın altını kapattık.
Kıvama geldiği zaman hazır bir şekildedir. Beşamel sosumuz çok güzel oldu. Tavamıza yarım çay bardağı sıvı yağımızı alıyoruz. Bir adet kuru soğan doğradık. Onu ekleyelim. Güzelce kavuralım. Çok diri kalmaması gerekiyor soğanların. Evet, kıvama geldi. Burada bir yemek kaşığı hem acı biber salçam hem tatlı biber salça kullandım. İsteğe bağlı normal domates salçası da kullanabilirsiniz. Domates sosu da kullandım burada bir su bardağı kadar. Evet, güzelce kavuruyoruz. Şimdi baharatlarımızı ekleyelim. Kimyon, kırmızı toz biber, karabiber, nane, kekik. Güzelce karıştıralım. Baharatları yine isteğinize göre koyabilirsiniz. Ben biraz yemekleri baharatlı seviyorum. Şimdi doğramış olduğumuz kuşbaşı etler pişti. Onları ekliyoruz. Sosuyla beraber güzelce harmanlıyoruz. Bu şekilde de biraz pişecek, bir 10 dakika kadar. Bezelyelerimiz de pişti. Onları da ekliyoruz. Evet, et suyumuzu da ekliyoruz. Biraz da tuz ekledik. Evet, içimiz pişti. Şimdi güveçlerimize yerleştiriyoruz. Ben 3 kişilik yaptım. Ortalama 3 kişilik bir tarif. Kişi sayısına göre malzemeyi yükseltebilirsiniz. Evet, et suyumdan biraz döküyorum. Fırında pişeceği için biraz. Et suyu yoksa salçalı su da yapabilirsiniz. Fırında yoksa kurur.
Evet, et sularımızı da ekliyoruz. Bir yarım saat kadar fırında pişeceği için içine su eklemeniz gerekiyor. Ya salçalı su yapabilirsiniz ya da benim gibi etin suyunu ayırıp tekrar ekleyebilirsiniz. Evet, tam 3 güveçlik bir tarif. Evet, beşamel soslarımızı da üzerine döküyoruz. Çok yaymaya gerek yok. Fırında o piştikçe yayılacaktır. Evet, güveçlerimiz hazır. Fırın tepsimize alıyoruz. Ve bir miktar su koyacağız. Su alt tabakasının daha iyi pişmesi içindir. Güveçler çatlamaz zaten. Evet, fırına koyabiliriz. Ve gördüğünüz gibi 180 derecede 30 dakika kadar pişti. Şimdi üzerine kaşar koyacağım. 1-2 dakika daha fırında piştikten sonra servise hazır. Evet, kaşarlarımızı koyuyoruz. Beşamel sos gördüğünüz gibi çok güzel yayılmış. Kanalıma abone olmayı ve videolarımı beğenmeyi unutmayınız lütfen. Afiyet olsun.